Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali açılış programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali adını şehrimizin tarihi köklerinden almaktadır. İlkini düzenlediğimiz bu festivalle şehrimizi en iyi şekilde tanıtacağımıza dair inancım tamdır.
Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali'nde sizlerle bir araya gelmekten, bu güzel etkinlik için şehrimize gelen misafirlerimizi ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duymaktayız. Festival nedeniyle Düzce'mize teşrif eden Türk sinemasının yıldızlarından Sayın Hülya Koçyiğit'i sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Şehrimizin böylesine önemli bir organizasyona ev sahipliği yapması, ulaştığımız seviyenin, sinemaya olan saygımızın ve sanata olan desteğimizin de bir göstergesidir. Düzce Belediyesi olarak sanata ve sanatçılarımıza her koşulda destek olmaya devam ediyoruz. Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali'nin sinema sektörünün tüm paydaşlarına, sanatseverlere, izleyicilere ve bu alanda ilerlemek isteyen herkese ilham vereceğine yürekten inanıyorum.
Bu festival yerelden evrensele uzanan güçlü bir sanat yolculuğudur. Konuralp'in tarihi derinliğiyle sinemanın evrensel dili bu buluşmada bir araya geliyor. Tüm bu etkinliklerin özellikle gençlerimiz ve sanatseverlerimiz için ilham verici olacağına yürekten inanıyorum.
Birinci Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali'nin Türk sinemasına, Türk sinema sanatına, Türk sinema endüstrisine hayırlı olmasını diliyorum.
Henüz ilkini gerçekleştirmekte olduğumuz Düzce Konuralp Uluslararası Film Festivali'nde bin üç yüzden fazla eserin olması yapılan özverili çalışmaların bir sonucu olarak görünmektedir. Düzce Konuralp Film Festivalimiz Düzce'mize hayırlar getirmesini temenni ediyor, saygılar sunuyorum.
Ana akım festival olması noktasında ilerliyor festival. Çok güçlü bir festival, bir yapısı var. Gerçekten bütün sinemacıları, genç akademisyenlerle genç sinemacıları buluşturan nitelikli bir köprü vaziyetinde.
Yazık olmuş o gözlerden sana akan
Bu kadar geniş yelpazede film çekerken, birçok karaktere bürünürken nasıl bir içsel dönüşüm yaşıyorsunuz?
Belki de e, oyunculuk eğitimi alırken ilk öğrendiğim şey empati idi. O kişinin yerine kendini koyup o kişi gibi hissedebilmek. O oluyorsunuz. O olunca da onun gibi davranmaya başlıyorsunuz. Onun gibi hareket etmeye başlıyorsunuz. Onun gibi heyecanı, onun gibi gözyaşını, onun gibi isyanı, e, bu bir köylü kadın da olabilir dediğiniz gibi bir e, romantik bir hikayenin içindeki bir sevgi e, aldatılmasındaki şey bile olabilir. Dolayısıyla e, ben o olmayı başarmaya çalıştım. Bütün ömrüm boyunca iyi oyuncuydu o desinler diye çalıştım. O filmde bir başka oyuncu değil, ancak Hülya Koçyiğit oynayabilirdi o rolü desinler diye çalıştım. Olabildiklerim için şükrediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Sayın Valim Hülya Hanım buradayız efendim.
Bir depremzede kardeşimiz yapmış, amatör, hiç eğitim almadan bu resmi yapmış. Ne güzel konserler olur burada, tiyatro gösterileri olur. Vallahi çok
Sağlam çıkması bizi çok şey yaptı.
Ay, çok güzel gerçekten.
Burası hep böyle topraktı. Bir tek şu siyah kısımlar vardı.
Öyleymiş.
Ee, bayağı ortaya çıktı. Yüzde seksen tamamlandı.
Bravo.
Şimdi restore edeceğiz.
Bravo.